Herkese merhaba arkadaşlar. Psikopat Metin, Cihan'ın hayatını mahvetmek için eline büyük bir fırsat geçtiğini anlattı. Metin, Mukadder'in geçmişte yaptıklarının ortaya çıkmasını istiyor. Tek tek, her şeyin ve bu yüzden Cihan'ı kışkırtıyor. Ondan Nusret'i öldürmesini istiyor. Ama Cihan ne kadar öfkeli olursa olsun o bir katil değil. Olamaz. Ama Metin intikam planını adım adım uygulamaya devam ediyor. Durmuyor. Metin şimdi de Sıla'yı kullanarak yeni bir kötülük planladı ve daha da ileri gitti. Cihan'ın Beyza ve Nusret'i aradığını, Hançer'in de çok yakında kötü bir haber alabileceğini söyledi. Metin sadece Cihan'a değil, Hançer'e de zarar vermek istiyor. Hançer'i teselli ediyormuş gibi yapıyor ama asıl amacı korkutmak, çaresiz bırakmak. Hançer, Cihan'ın öfkesine yenik düşmesinden, bir hata yapmasından çok korkuyor. Melih'in telefonundan Sinem'e mesaj gönderdi. Amacı Sinem'in sadık olup olmadığını anlamaktı. Arkadaşlar, güçlü Cihan, Hançer ve Sinem için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu insanlar, Cihan, Sinem ve Hançer gerçekten çok acı çektiler. İyi kalpli, düzgün, tertemiz insanlar. Onlar asla Metin'in kötülüklerine maruz kalmamalılar. Cihan gittiği otelde Beyza'yı bulamadı. Çünkü Nusret ve Beyza'nın aslında başka bir otelde kaldığı ortaya çıkacak. Metin hemen ortaya atıldı. Nusret'in Cihan'la adeta dalga geçtiğini, bu yüzden Cihan'ın onları bulamadığını söyledi. Cihan, Nusret'le Beyza tarafından sürekli kandırıldığını düşündü ve çıldırdı. Hançer bir türlü Cihan'ı sakinleştiremiyor. Çünkü diğer tarafta Metin, zehir gibi sözleriyle Cihan'ı her geçen gün başka bir adama dönüştürüyor. Cihan, Metin'in tuzağına düşmesin. O asla bir katil olmasın. Cihan ve Hançer artık Metin'in ikiyüzlü olduğunu fark etsin. Benim gibi düşünenler, Hançer ve Cihan'ın zarar görmesini istemeyenler lütfen videoyu beğenerek tarafını belli etsin. Hastaneden Cihan'ı aradılar. Cihan, Gurur'un hastalığının düzeldiğini, artık eve dönebileceğini öğrendi. Cihan, daha önce Gurur'la ilgilenmeye devam edeceğini söylemişti ama şimdi artık Yonca'nın oğlunu görmek istemediğini söyleyecek. Mukadder, Cihan'ı sonsuza kadar kaybettiğini düşünüyor ve gerçekten üzgün. Mukadder umrumda değil ama yanlış giden bir şeyler olduğunu da fark etmeye başlayacak. Metin Mukadder'e Cihan'ın yakında Nusret ve Beyza'yı öldüreceğini, sonra da Mukadder'den intikam alacağını söyleyecek. Metin sürekli yeni olaylar, yeni kötülükler çıkarmaya devam ediyor. Cihan'ın doğru düşünmesine fırsat bile vermek istemiyor. Umarım Mukadder Han